on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında konuşan AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis'in on beş Temmuz'u bayrama benzetmesi dikkat çekti. Türkiye'nin on beş Temmuz'a kadar askeri darbeler yüzünden sarsıldığını dile getiren AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Nergis, on beş Temmuz tarihinin bir bayram olarak kutlanılması, meydanlarda toplanarak bu tarihin anılması gerektiğini söyledi.
Ta ki bugün bir bayram kutluyoruz. on beş Temmuz halkın iradesine sahip çıktığı bir tarih ve Türkiye için bir dönüm noktası. Malum biliyorsunuz biz on yılda bir darbelerle sarsılan bir ülkeydik. Ta ki on beş Temmuz'a kadar. on beş Temmuz iki bin on altıda darbeler dönemini, askeri darbeler dönemini bitirdik. Bunu bitiren, bu makûs talihi yenen bu millettir. Onun için meydanlara toplanıp bu tarihi anmak bizim için hayatidir, önemlidir. Ve bir daha bu ülkede, bir daha bu, bu tip olayların olmaması için, askeri darbelerin yaşanmaması için hepimizin bugünü çok iyi idrak etmesi, gençlere nakletmesi gerekir. Biz tarih yazmış bir, bir milletiz. İmparatorluk müktesebatına sahip üç yüz seksen sene Avrupa'da medeniyet kurmuş bir milletiz. Ve medeniyet noktasında şu anki hakim güçlere karşı söz söyleyebilecek tek medeniyetiz dünyada. Bunun kıymetini biz bilelim, bütün dünyada bilsin. Ama biz bu sorumluluğumuzun, bu e, tarihi vazifemizin idrakında olalım. Malum Batı'yı dize getiren tek devlettir Osmanlı Devleti. Avrupa'da medeniyet kurmuş tek de millettir bu millet. Bu milletin tekrar tarih yazabilmesi için aslına irtica etmesi lazım. Ve tarihi, tarihi misyonunu çok iyi bilmesi lazım. Onun için gençlerimizin bilinçli olması lazım. Ben buradan tekrar bütün kardeşlerime selam vermek istiyorum. Cennet Yiğitler, Kübra Doğanaylar, Cüneyt e, Borsalar bu ülkede çok. Bu ülkenin gençleri daima teyakkuzda, daima iradesine sahip çıkacak güçte diyorum.